Bugün arkadaşlar size Hileli Brawl Stars'ı göstereceğim. Evet, Hileli Brawl Stars. Arkadaşlar, Hileli Brawl Stars bir de güncellendi. Eskisi gibi olmadı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle gelen karakterler artık var. Artık oyununa gelen karakterler arkadaşlar. Bunlar var işte. Sonra işte oyuna gelen karakterler var. Bu daha gelmedi ama. Bunlar var, bunlar var. Böyle arkadaşlar. Böyle. Sonra şu var. Bir dakika. İlk önce bütün karakterleri ilk önce size tanıtalım. Neyse. Bunlar var. Bunlar var. Sonra altın gümüş falan var. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Sonra bitti. Bu var. Bu var arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Bu arkadaşlar var. Çok iyi değil mi lan? Bunu göstereyim. Bu var. Bu var. Bu var. Neyse biz size. Hayır bak, en sevdiğim şey. Bu yakında şeye geliyor Brawl Stars'a. Yakında geliyor. Başlayalım. Oo, bekleyeceğiz.
Burada oyun silinecek artık.
Silinmiyor.
Nasıl?
Silinmeyecek.
Nasıl? Nasıl? Hayır ya.
Bekle, o bize birazcık tutacağım.
Oyun silinmeyecek.
Miran. Silinmeyecek hadi.
Ne?
Tamam.
Buran saat silinmeyecek mi? İlk kişi daha önce geliyor.
Video devam. Devam.
Devam önce olarsa mı?
Evet şimdi.
Bak şöyle.
Evet.
Sapalı beni yatar.
Birazcık. Tamam.
Sakala beni yatar.
Birazcık bir şey oldu. Bir şey olmaz. Duymamış gibi davran. Küfür ediyor lan bu. What the fuck? Sikerim onu. Bir dakika, şuna Crow'a. Crow seni öldürürüm valla. Crow öldürürüm, bir git. Crow. Yapma ya. Crow ya.
Tamam. Sürpriz. Sürpriz, sürpriz, bebe. <laughs> Hayda. 7. sıradayız. Bitti işimiz. Her neyse bu sefer kaybetmeyeceğiz abi. Bir dakika geçmiş lan. Fuck fuck. Hayda. Tamam beşinciyiz ya. Bittik işimiz. Gel abim. Gel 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 gel. Seninle kaçıncı olacağız? What the fuck olacağız?
You look good.
Neredesin lan? Altıncı. Çok felaket. Bittik işimiz. Evet, kaybettik. Kaybettik. Bazen reklamlar oluyor ama çok reklam olmuyor. Size ilk önce botlarla tanıştırayım. Sonra
Hashtag no filter.
bekle. Devam. 4 dakika geçmiş. Biraz daha size göstereyim. En sonunda yüklenmesini göstereceğim.
Did someone here unfollow me? Try some zombie by me.
Dur abi. Geç şuraya lan. Nerede? Burada birisi var. Yeah. Ben mi öldürdüm? Evet. Birinci sıradayım. Oh. Şurada. Birinci sıradayız hala. Hala birinci sıradayız bir de. <laughs> Çok iyi. Teş yap. Kal, kal, neden nefret ediyorum? Kal. Tamam.
Boring.
İki bottan oynuyoruz. Nasıl ki?
I can finally breathe again.
Bottan bunlar. Tamam. Bot bunlar. Bot. Bot bir şey yapmaz inşallah. Bu. What the
Look at Overpowered. Not from that angle.
Tamam, ultimi kullandım yanlışlıkla. Tamam. Sen nereye gidiyorsun? İzmir çarşıya mı gidiyorsun oğlum? Sen kimsin lan? Ya abi ya şu ultiyi, ay şu yıldız gücünü biraz düzgün kullanayım. Biraz git abim.
Telefonun nerede benim?
Tamam. Benimki değil. Bu benim. Gerizekalı benim.
Benimkisi nerede?
Like your next post. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bu bot beni öldürecek ya. Git ya. Nita ya. Bir gel Nita ya. Kaçma lan oğlum, bir kaçma. Hello, hello mother. Fucker. Fucker. Ananı sikeyim. 3, 2, 1, 0. Tamam. Ha. Size oyunun yüklenmesini gösterebiliriz. Öf, bir dakika. Kokteyl yapalım. Şimdi arkadaşlar Bram Star hile güncel yazın ve böyle yazın. Böyle video durdurup yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar böyle bunun altına gidiyorsunuz. Bu var. Tamam, bunu geçin. Ama burada bundakini kabul edin. Arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Hızlı yüklemeye basıyorsunuz. Sonra peki. Evet, oraya basıyorsunuz. Oradaki şeye basıyorsunuz. Zaten otomatik olarak yükleniyor. Buraya geçiyorsunuz, yüklüyorsunuz. Kurun, kurun sonra buraya basın. Buraya basın. Kurmaya basın. Minecraft'ta yükleyebilirsiniz. Bir de şey de yükleyebilirsiniz. Her şey yani. GTA falan yükleyebilirsiniz ama GTA 5 yükleyebilirsiniz. GTA 4 falan. Tamam. Klan savaşlarının hilesini de yükleyebilirsiniz.
Evet. Videomuz bu kadardı. 9 dakika geçmiş, oha. Video beğenmeyi ve evet. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika misiniz? Bravo. Tamam, görüşürüz.